Kazanım kavrama on dördüncü testi çözmeye başlıyorum. Çokgenler başlığında. Birinci soruyla başlayalım. Dış bükey bir çokgenin üç iç açısının ölçülerini vermiş. yüz elli iki, yüz elli üç ve yüz altmış demiş. Diğer iç açıların ölçüleri eşit ve seksen beş dereceymiş. Buna göre kenar sayısı kaçtır diyor. Kenar sayısını bilmiyoruz. N kenarlı olsun. N kenarlı olsun. N kenarlı bir çokgenin iç açılarının ölçüleri toplamını siz hesaplamayı biliyordunuz. Formülümüz vardı. İç açılar toplamı yüz seksen çarpı kenar sayısının iki eksiği, yani n eksi iki ile. Buradan ilerleyelim şimdi. Bildiğimiz iç açıları toplayalım. yüz elli iki, yüz elli üç, yüz altmış. Şimdi üç tane açıyı kullandım. Toplamda n tane açım olması gerekiyordu. Demek ki n eksi üç tane daha açım var ve bunlar seksen beş derece. O zaman seksen beş çarpı n eksi üç eşittir. İç açıların toplamını buldum. O zaman neye eşit olacak? yüz seksen çarpı n eksi ikiye eşit olacak. Buradan denklemi çözersiniz arkadaşlar. Ben uzun uzun çözmüyorum. N buradan altı geliyor. İkinci soru. Dış bükey bir çokgenin iç açılarının yarısının her birinin ölçüsü alfa, diğer yarısının her birinin ölçüsü iki yüz yetmiş eksi alfadır diyor. Yine diyelim ki n kenarlı olsun. O zaman yarısı ne olacak? N bölü iki. N bölü iki tanesi alfa dereceymiş. N bölü iki çarpı alfa artı n bölü iki tanesi de iki yüz yetmiş eksi alfaymış. Bunları toplarsam iç açılara ulaşırım. Yani iç açıların toplamına. Yine yüz seksen çarpı n eksi iki olur. Burayı n bölü iki parantezine alabilirsiniz. Alfa artı iki yüz yetmiş eksi alfa eşittir yüz seksen çarpı n eksi iki. Şu alfa birbirini götürdü. Şu iki ile de iki yüz yetmiş gitti. yüz otuz beş. Yani n çarpı yüz otuz beş eşittir yüz seksen çarpı n eksi iki oldu. Buradan da denklemi çözersiniz. N buradan sekiz gelir. Üçüncü sorumuz.
A B C D beşgen diyor. Ve iç açılar vermiş üç tane. iki tanesini bilmiyoruz. Şu bilmediğimiz açıları bir isimlendirelim. A, A, B, B diyelim. İç açıların toplamını bulabilir miyiz beşgenin? Bulabiliriz. Nasıl buluruz? yüz seksen çarpı n eksi iki ile buluyorduk. Buradaki n dediğimiz artık beş oldu. Yani bu şeklin iç açılar toplamı yüz seksen çarpı beş eksi ikiden beş yüz kırk geliyor. Demek ki şunların hepsini topladığımda beş yüz kırk etmesi gerekiyor. Toplayın hepsini. altmış artı yüz kırk artı iki B artı iki A artı yüz eşittir beş yüz kırk oluyor. Buradan da iki B artı iki A eşittir iki yüz kırk geliyor. A artı B yüz yirmi geliyor. Şu F D C dört şey, üçgenini dışarı alalım. F D C. F D C. Şuraya A ve B demiştiniz. Şurayı soruyor bize. X diyelim buraya da. A artı B artı X'in üçgenin özelliklerinden yüz seksen derece olması lazım. A artı B'yi yüz yirmi buldunuz. O zaman X'in altmış olması gerekir. Dördüncü soru. Bu da yine aynı şekilde. Şu bilmediklerimizi harflendirelim. A, A, B, B. Yedigen diyor bu sefer. Hemen iç açılar toplamını bulalım. yüz seksen çarpı yedi eksi iki yani beş. O da dokuz yüz eder. Demek ki şunların hepsini topladığımızda dokuz yüz ediyor. Uzun uzun ben yazmayacağım. Siz toplayıp bulursunuz. Şunların hepsini yazıp topladığınızda A artı B eşittir yüz otuz beş geliyor. Şuradan şimdi şu beşgeni kullanacağım. Bu beşgenin iç açıları toplamı kaç dereceydi? Yukarıda hesaplamıştık. beş yüz kırktı. Değil mi? Şuraya da x deyin. H açısına x deyin. Sonra deyin ki A artı B artı yüz otuz artı yüz yirmi altı artı x eşittir beş yüz kırk olmalı. A artı B yukarıdaki yedigenden buldunuz. Şurası yüz otuz beşti. Buradan denklemi çözerseniz x yüz kırk dokuz geliyor. Bu sefer düzgün beşgen diyor beşinci sorumuzda. Düzgün beşgen. Düzgün dediği zaman ne yapıyorduk hatırlıyorsunuz. Dış açıdan giderseniz daha kolay olur demiştim. Dış açılar toplamı üç yüz altmış dereceydi. üç yüz altmış bölü kenar sayısı, yani bu soru için beş üç yüz altmış bölü beş eşittir yetmiş iki. Yani bu bizim bir dış açımız oluyor. Bir dış açı yetmiş iki ise bir iç açı ne olur? İç açı yüz seksenden yetmiş ikiyi çıkartıyorduk. yüz sekiz olur. Demek ki her bir iç açı, şuralar hepsi, şu, şu, hepsi yüz sekiz olacak. Bak burada D açısını iki eşit parçaya bölmüş. Toplamının yüz sekiz olduğunu biliyoruz. O zaman iki eşit parçaya bölersek elli dört, elli dört. Şunlar da yüz sekiz. Ayrıca demiş ki B F C D'ye eşit. Şimdi bütün kenarların bir eşitliğini şöyle tek çizgiyle göstereyim. B F de tek çizgi o zaman, değil mi? Şöyle yaptım. Bak şu F noktasından A noktasına bir doğru uzatsak. Bu da tek çizgi olmaz mı? Çünkü e, düzgün beşgen olduğu için tam ortadan indirmişiz doğruyu ve açı ortay olmuş. O zaman mecburen yükseklik olacak. İkiye bölecek kurallar vardı, hatırlıyorsunuz. Şurası da bir kenar olduğu için burası da tek çizgi. Bak gördüğünüz gibi A, F, B eşkenar çıktı. A, F, B eşkenar üçgen çıktı. O zaman bir açısı altmış derece olur. E, beşgenin bir iç açısı yüz sekiz dereceydi. Buraya altmış kaldıysa şurası ne olacak? kırk sekiz. Şimdi bak E, F, A'yı dışarı alıyorum. E, F, A üçgeni. Şurayı kırk sekiz buldunuz ve buralarda birbirine eşitmiş. İkizkenar üçgen çıktı. Taban açıları eşit olmalı. O zaman e, tepe açısı kırk sekiz ise taban açılarına altmış altı, altmış altı kalır, değil mi? Şu X dersek burayı soruyor zaten. Tamamı yüz sekiz olacak bir iç açı olduğu için. altmış altı ile X'i topladığımda yüz sekiz olmalı. Buradan da X'i kırk iki buluruz. Tamam. Altıncı soru. Biraz yakınlaştırayım. Düzgün sekizgen ve düzgün altıgendir diyor. Önce eşitlikleri işaretleyelim şöyle. Düzgün sekizgenin bir dış açısı ne olur arkadaşlar? üç yüz altmış bölü sekizden kırk beş olur, değil mi? O zaman sekizgenin dış açısı diyelim. İç açısı ne olur? yüz otuz beş. Altıgenin dış açısı üç yüz altmış bölü altıdan altmış olur. O zaman iç açısı yüz yirmi olur. Bunları bir yerleştirelim. Bak burası sekizgense şurası yüz otuz beş olur. Burası da altıgen olduğu için yüz yirmi olur.
Şurada bir daire oluştu. Gördünüz mü? F noktasının etrafında bak burada. O zaman tamamı üç yüz altmış derece olmalı. yüz yirmi, yüz otuz beş ve neyi toplarsam üç yüz altmış olur. Buradan yüz beş gelir. Demek ki şu küçük parça, renkli göstereyim orayı, kırmızı olsun. Şu kırmızıyla işaretlediğim yer yüz beş oldu. Bak T G F üçgenini dışarı alıyorum. T G F. Şunları eşit bulduk. Burayı yüz beş bulduk. Tamamı yüz seksen olacak iç açıların. İkizkenar olduğu için taban açıları eşit olacak. yüz beşi yüz seksene yetmiş beş tamamlar. O zaman bunun bir tanesi yetmiş beş bölü iki olur. Şurası yetmiş beş bölü iki oldu. Burası da F G E'yi dışarı alıyorum şimdi görün diye. F G E. Burayı yüz otuz beş bulmuştunuz. Şuralar eşit olacak. kırk beş kaldı geriye. O zaman burası da kırk beş bölü iki olur. Yani şu parçada kırk beş bölü iki. Sizden istediği yer şu T G E açısı. Yani yetmiş beş bölü iki ile kırk beş bölü ikinin toplamı, o da altmış ediyor. Tamam.